Merhaba dostlar. Rüyada şırınga görmek nasıl yorumlanır? Bu videomuzda size bundan bahsedeceğim. Rüyada şırınga görmek çok hayırlı bir rüya değildir. Kendisine bir hastalıktan dolayı şırınga edildiğini, enjekte edildiğini görmek kardeşler küçük bir kaza veya hastalık geçireceğinizi sembolize eder veya kötü bir haber alacağınız anlamına gelir. Bir başka rivayete göre de rüyada şırınga görmek hastalık, üzüntü ve keder işaret eder. Rüyada şırınga görmek uğursuzluktur diye yorumlanır. Kaynakların birçoğu bu şekilde tabir eder. Rüya sahibinin işlerinin aksamasına, kazancının, rızkının, işindeki ve evindeki bereketin düşmesine, tersliklerin meydana gelmesine tabir edilir. Kişi büyük bir darlık içine girecek ve düştüğü bu durumu bir türlü kabullenemeyip, hani nasıl derler, üzüntüden kahrolacak demektir. Rüyada şırınga görmek insanlar arasındaki düşmanlıklara, husumetlere, rüyayı gören kişinin başında dönüp duran lanetlere, melanete, ondan sonra musibete işaret eder. Bazen de kişiyi eve hapsedecek, işinden, gücünden alıkoyacak bir olayın yaşanacağına ifade edilir kardeşler, işaret eder. Rüyada enjektör gören kişinin başı sıkışır, ondan sonra zor durumda kalır derler. Enjektör kötü ve olumsuz olayların yaşanacağına, rüya sahibinin zahmetli, çileli, zorlu günler yaşayacağına işaret edilir. Rüyada iğne görmek çok hayırlıdır hocam. Ve iğne görmek mesela o enjektörün ucundaki iğne olur veya normal iğne, tedavi anlamında bir şeyse özellikle hastaneyle alakalı, sağlıkla alakalı bir iğne görmek, enjektör görmek. Bunlar hayırlı rüyalardan kabul edilir. İğne şifa bulmak anlamına gelir. Kaynaklar öyle söyler. Rüya sahibinin hayatının düzene girip işlerinin açılmasına, ondan sonra kişinin bu sayede moral bulup motivasyonunun yükselmesine tabir edilir. Hayatın iyileşme yolunda gelişme göstereceği anlamına gelmektedir.
Rüyada iğne batması, rüya sahibine iğne batması sürpriz bir gelişmeye, müjdeli ve temiz bir haber almaya delalet eder. Rüya sahibini çok mutlu edecek bir gelişmenin yaşanması ve bu durumun kişiye uzun süre moral vermesi anlamına gelir. Rüyada iğne satın almak kardeşler, rüyayı gören kişinin hayatında büyük bir değişim olacağına işaret eder. Rüya sahibi alışık olmadığı bir duruma, ortama veya bir kimseye adapte olmaya çalışıyordur diye ifade edilir. Rüyada iğne aramak. Rüyada iğne aradığını gören kişinin kalp atışları hızlanır. Bu şekilde değerlendirilir. Rüya sahibinin aşk ateşine düşeceğine, kendini karşı tarafa beğendirmek için bir hayli çaba sarf edip kah komik durumlara, kah dillere düşeceği anlamına gelmektedir sevgili dostlarım. Rüyada iğne olmak, şırınga görmek falan. Mesela bir kimseye şırıngayla iğne verdiğinizi görmeniz veya kendinize bir başkası tarafından şırınga yapıldığını görmeniz e, önemsiz bir hastalık. Yani çok böyle kafaya takacağınız büyük bir şey değil. Ufak bir hastalık geçireceğinizi işaret eder. Yani genel mana itibariyle ifade ettiğim gibi şırınga görmek çok hayırlı bir rüya değildir. Kendisine bir hastalıktan mütevellit şırınga edildiğini görmek, küçük bir kaza veya küçük bir hastalık geçirmek anlamında veya bazı kaynaklar bunu e, kötü bir haber almak anlamında yine yorumlamaktalar kardeşlerim. Rüyada mesela birisine morfin şırınga etmek veya kendinize şırınga edilmesi, bu da önemsiz bir hastalığa tutulmak anlamında yine yorumlanır değerli kardeşlerim. Rüyada iğne batması, rüyasında bir iğne battığını gören kişi kınanacak veya ayıplanacak bir hareket yapar derler. Rüyada iğne olmak, hastalıktan şifa bulmak anlamına gelir. Bazen bu rüya nikah memuruna ve insanları sıkıntıdan kurtaracak hayırsever bir kimseye işaret eder diye efendim yorumlanmaktadır. Rüyada iğne olmak, bekar için evlenmek, fakir için işsizlikten, iş sıkıntısından, o maddi problemlerden kurtulmak anlamında yorumlanır.
Rüyada iğnenin kırıldığını görmek, ama bak dikkat edin, bu işlerin bozulması anlamına gelir. Rüyada iğne ile elbiseleri diktiğini gören kimse insanlara nasihat eder. Rüyada iğne, iplik, ip gibi şeyler görmek ve elbise dikmek, güçlenmek, kuvvet kazanmak olarak yorumlanır. Kendisini iple bağlı olarak gören kimsenin inancı, zühd ve takvası artar derler. Yani böyle bir kimse şayet bekarsa evlenir. Eğer gurbette ise memleketine döner. İğne iplik gören kimse özellikle şeylerle muradına erer. Rüyada iğne görmek hayatta çok yorulmuş ve yıpranmış olduğunuza, sağlığınıza gerekli dikkat ve önemi göstermezseniz eğer bir hastalığa yakalanmanızın yakın olduğuna işaret sayılır. Rüyada bir doktor veya hemşire görmek peki kardeşler kişinin annesiyle yorumlanır. Kimi zaman da herkese yardım eden, yardımsever bir kişidir diye tabir edilir kardeşlerim. Ama bir kaynakta şey gördüm, diyor ki şırınga görmek endişelerin sona ereceğini, ondan sonra rüya sahibinin işlerine bereket geleceğini, sevdiği kişilerle çok rahat ve huzurlu bir hayata sahip olacağını, büyük kazançlar sağlayacağını ve yapılan işte ortaklığa kadar yükseleceğini, şansın yaver gitmesi sayesinde heveslendiği her konuda başarılı olacağını, ruhsal huzura kavuşmuş olan kişinin keyfini bozacak gelişmelere de kulak asmayacağını ifade eder. Yani ez cümle şunu söyleyebilirim hacılar. Rüyanızda şırınga gördüyseniz bir, artık kend, e, hangi adımları atarak ilerleyeceğinizi planlayabilirsiniz. İki, istediğiniz gibi yürümediği için size üzüntü veren bir ilişkiniz hakkında sevindirici gelişmeler olabilir. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.